Frekansatörden merhaba. Mehmet Ali. Kritikçi. Analizleri müthiştir. Gözünden hiçbir şey kaçmaz. Doğal yeteneği hitaptır. Püf noktası olumlu bakış açısı geliştirmek olacaktır. Olumsuzken kendisini ve çevresini düşürür. Olumluyken çevresiyle birlikte yücelir. Bardağın dolu tarafına bakma pratikleri yapmalıdır. Boş tarafının farkındalığını zaten sağladığı için gerekli hamleleri içgüdüsel olarak bile yapabilecektir. Kusursuz bizcil iletişimi ve akılcı kritikleriyle doğrudan hislere hitap eder. Bu sebeple ya çok sevilir ya da nefret edilir. Aslında buradaki asıl faktör kendi hisleridir. Belli etmese de hisleri çevre iletişiminin gidişatını doğrudan belirler. Ne kadar doğru iletişim kursa da hisleri olumsuzsa bu etkileşimden hayır gelmez. Mantıksal olarak bitmesi gereken ilişkilerden kopamaması da iç dünyasının derinliklerinde bitirememiş olmasındandır. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.